Herkese merhabalar. Bu falımızda Yengeç Burcu'nun Ekim ayı tarot açılımını yapacağız. Burcunuz veya da yükselen burcunuz yengeçse bu falı izleyebilirsiniz. Burcunuz yengeç değilse kendi burcunuzun falını da izlemeyi unutmayın. Astrolojik sıralamayla gidiyorum. Bütün burçları yorumlayacağım. Hepsini tamamladıktan sonra da burçların Ekim ayı kahve fallarına başlayacağım. Arkadaşlar ilk kez karşılaşıyorsanız belirttiğim gibi burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum kanalımda. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Bütün hatırlatmalarımı da yaptıktan sonra hemen sizler için kartlarınızı seçmeye başlayacağım. Ama şu kameranın ayarını evet şöyle tam düz olsun istiyorum. Hemen başlıyoruz kartlarınızı seçmeye. Bu destenizden on adet kart seçeceğiz. Sonra diğer destelerinizde de açılımımıza devam edeceğiz. Evet, yengeçler. Öncelikle Ekim ayına kafanız karışık girebilirsiniz. Bir karar vermeniz gerekiyor olarak. Yani Ekim başında diyor, böyle bir allak bullak olmak dediğimiz vardır ya. Ben şimdi bu konuda ne yapayım acaba? Bir kararsızlığınız var ama bunun özellikle kişilere dair olması. Mesela birilerini hayatımdan çıkarsam mı, tutsam mı? Bu ilişki devam etse mi yoksa bitirsem mi? Veya işte bu insanla artık hayatımdan uzak. Bak bu illaki gönül ilişkisi olması gerekmiyor. Akrabalık ilişkisi, arkadaşlık ilişkisi, ailenizle olan ilişkiniz, her şey olabilir. Ama bir yerlerde bunu net bir şekilde düşündürecek size. Bu böyle devam etmeli mi yoksa vaz mı geçmeliyim? Ama bir kafa karışıklığınız olacak. Tabii ki başka konulardan dolayı da olabilir ama en çok insanlara olan e, muameleniz, e, o ilişkiyi sürdürüp sürdürmeme noktasında bir kafa karışıklığı gibi e, olacak bu. Ve bir de gerçekten başka konularda da şunu söyleyeyim, yengeçlerin genel olarak birazcık Ekim'in ilk iki haftasında biraz daha kafası karışık olabilir. Bu da demek oluyor ki biraz daha çevrenizden fikir almak, onlarla birlikte hareket etmek, sadece fikrine güvendiğiniz insanlardan bahsediyorum. Herkesin fikrini almazsınız siz ama burada bu var. Yani en azından onlara bir sorayım. Onlarla birlikte yol alayım, birlikte hareket edelim. Bakalım onlar ne yapacak, ne diyecek. Ona göre bir kafanızda şekillendirmek, değerlendirmek. O yüzden evet, Ekim'in birazcık daha ilk haftası, özellikle ilk on günü içerisinde biraz daha başkalarının fikrini önemseyeceğiniz, sonrasında biraz daha bireysel hareket edeceğiniz bir dönem olarak görüyorum.
Bir de fikir dünyanızda bir takım değişimler var. Bunun dışınıza yansıması da olacak açıkçası. Yani aslında dış görünüşünüzde bir yenilik yapmak isteyebilirsiniz ama bu içsel değişiminizin bir yansıması olarak gelecek gibi. Yani içsel olarak ne bileyim mesela bir tık daha cesur biri olmaya karar verdiyseniz upuzun saçlarınızı kısaltmaktan hep korkuyorsanız bir anda pat diye kestirebilirsiniz. Neden? Çünkü karakterinizde biraz daha her zamankinden daha cesur olmak gibi bir özellik eklendi ve bu cesaretiniz sizin imajınıza yansıdı. Anlatabildim mi? Yani buna benzer bir değişiklik olabilir. Yani bir fiziksel değişimin altında yatan şeyin aslında içsel bir değişim olduğunu söylüyor. Hem düşünce dünyanız hem de dış görünüşünüzde eş zamanlı bir değişiklik olacak. Ekim ortaları gibi özellikle bunu yaşayacağınızı söylüyor. Evet yengeçler, yanındaki kartınız ne diyor biliyor musunuz? Bir anda diyor birilerinin gözünde değerlenmek, önemli bir haline gelmek, fikirlerinizin daha fazla önemsenmesi, birçok yerde bunu yaşayacaksınız. Bu ne demek biliyor musunuz? Sizin diyor geçmişte bir şeyler söylemişsiniz. Her defasında bu önemsenmedi mi, dinlenilmedi mi, bir şekilde sizin dediğinize kulak asılmamış ve onun pişmanlığı yaşanıyor. Yani aslında Ekim başlarında özellikle ben demiştim kelimesini fazlaca kullanabilir ya da bunu söylemeseniz bile buna değecek, bunu anlama gelecek bir takım bakışlar atmak, imalarda bulunmak gibi durumlarınız olacak. Bu da artık karşı tarafın evet o hissediyor, o biliyor, o anlayabiliyor, biz fark edemiyoruz düşüncesiyle sizin düşüncelerinizi daha fazla önemsemesi. Yani aslında bir yerlerde gizli lider olmak gibi bir durumunuz olacak yengeçler. Hani görünürde sizin dediğiniz yapılmıyor gibi olsa da, kulak asmıyormuş gibi durulsa da aslında fazlasıyla önemseyecekler sizin ne dediğinizi. Görüşleriniz çok önemli olacak. Onu belirteyim. Ekim'in ortasından itibaren maddi anlamda bir rahatlama gelecek arkadaşlar. Bu da toplu bir paranın elinize geçmesi olarak yorumlayabilirim. Yani tabii paranın miktarı çok büyük olması gerekmiyor ama küçücük bir paradan da bahsetmiyorum. Yani toplu bir para, bereketli bir para olabilir. Ee, beklediğiniz bir yer var mı acaba şu an için? Hani Ekim ayında gelmesini öngördüğünüz bir para. Mesela miras parası gibi, mesela bu uzun zamandır beklediğiniz bir şey olabilir. Yani değilse de arkadaşlar belki onun rahatlığıyla daha bonkör hareket edebilmek. Yani en azından Ekim ortasında belki o paranın geliş tarihi belli olacak da buna dayanarak daha rahat hareket edebileceksiniz. Bu da olabilir ama maddi olarak bir bolluk görünüyor Ekim ortası itibariyle açıkçası. Ee, daha kendinizi, bir de şu var, bereket de var arkadaşlar aynı zamanda. Bazı paralar az gibi de görünse bereketli oluyor. Ee, evinize bir bereket de gelecek. Bunu da söylüyor aynı zamanda.
Ve çabalarınızın karşılığını almaya başlayacaksınız Ekim'in ikinci yarısı itibariyle. Eylül ayı boyunca neyle uğraştınız, ne için emek harcadınız arkadaşlar? Yani siz bir sınava girmek için de emek harcamış olabilirsiniz. Birini etkilemek için de emek harcamış olabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Bu tamamen niyetinizle alakalı. Ve diyor burada sizin niyetinizde olan, uğraştığınız, çaba, ver, çaba verdiğiniz, emek harcadığınız bir şey için gerçekten sonuçlarını Ekim'in ikinci yarısı itibariyle almaya başlayacaksınız. Bak o kadar çaba verdim, emek verdim ama bunun da karşılığını görüyorum diyeceğiniz tatmin edici gelişmeler olacak. Ekim'in ikinci yarısı, yani on beşinden sonrası için bahsediyorum itibariyle. Ve bir kutlama var arkadaşlar. Ekim'in özellikle üçüncü haftası gibi daha böyle sizin için güzel diyebileceğim farklı bir ortama girebilirsiniz. Yani hani bazen deriz ya felekten bir gün çalmak. Aslında onun gibi bir şey olabilir. Özellikle bir şeyi de kutluyor olabilirsiniz. Ama öyle değilse bile sizin kesinlikle Ekim'in üçüncü haftasında böyle bir gün çok çok kendinizi eğlendireceğiniz, mutlu olacağınız, duygusal olarak tatmin olmuş olarak hissedeceğiniz bir gün geçireceğinizi söyleyebilirim. Ama tabii ki bu da şu da var. İşte diyorum ya, sizin hayatınızda güzel bir gelişmenin olması ve bunun kutlanması gibi de olabilir. Veya gerçekten e, sizi çok aşırı eğlenceli diyebileceğim bir ortama girişinizde. Eğlence kavramı herkese göre farklıdır. O yüzden bunu direkt parti gibi, konser gibi böyle bir şey algılamayın. Farklı bir durumda olabilir. Ve şimdi son üç kartınız hep aşkla ilgili çıkmış arkadaşlar. Aşkla ilgili konularda evet Ekim'in başı birazcık daha durağan görünüyor. Şöyle göstermek istiyorum kartınızı ki destedeki en güzel kartlardan birisidir. Benim elime çok nadir gelir arkadaşlar. Genelde ben kartların enerjisi olduğuna inanıyorum. Ee, burçlarda da çok nadir geliyor. Normal tarot baktığımda da çok nadir. Aşk açılımları yaptığımda genelde elime geliyor. O da her zaman değil. Bir de şu an Yengeç burcunda geldi arkadaşlar. İşte bazı kartlar vardır ki çok sık elimiz oraya gider. Hiç farkında olmadığım halde sürekli çektiğim kartlar oluyor mesela. Ama bazı kartlar çok nadir. İşte bunu söylemek istedim. Bu aşıklar kartı burada çıktıysa bunun bir anlamı var arkadaşlar. Sizin aşk hayatınızdaki gelişmeler Ekim sonuna kaymış. Yani evet Ekim başında şu var. Ekim başında aşk olmayacak, ortasında aşk olmayacak, hiçbir gelişme olmayacak anlamında değil. Fakat daha stabil, daha beklediğiniz, öngördüğünüzden farklı bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Yani hayatınızda birisi yoksa evet belki flörtleştiğiniz birileri olabilir ama net bir adım olmayabilir gibi gibi düşünebiliriz. Fakat bu kartınızın Ekim sonlarına doğru sizin hayatınıza net bir şekilde bir aşk girecek diyor. Aşkla ilgili bilmiyorum ne gibi bir beklentidesiniz. Belki birinden etkileniyorsunuz, onun da sizden etkilenmesini arzuluyorsunuz. Bunun gerçekleşmesi diyebiliriz. Fakat burada şöyle bir durum var.
Son üç kartınızı birlikte yorumlayacağım demiştim. Bakın yanındaki kartınızı göstereyim. Bir aşk acısından bahsediyor. Bu şu da olabilir. Zamanında aşk acısı çektiğiniz, bana acı yaşattı, bana şunu bunu yaptı dediğiniz, üzdü dediğiniz birinin yola gelmesi, size dönmesi. Neden? Çünkü sondaki kartınız da yine ilişkilerde görüyor musunuz? Birleşme, kavuşma, bir araya gelmekten bahsediyor. Yani sanki e, bu kişi aşk hayatınızda e, böyle sizi üzmüş bir kişinin bunun pişmanlığını yaşayıp size kul köle olması gibi bir şey. Ama şu var, tabii ki siz evli de olabilirsiniz. Tabii ki sizin hayatınızda şu an kimse de olmayabilir. Ama özellikle ilişkilerde Ekim sonunda şunu işaret ediyor bu üç kartınız. Hayatınızda birisi yoksa gerçekten hayatınıza birisi girecek ve bu kişi sizi üzse bile eninde sonunda tekrar tekrar size yaptıklarının bedelini ödeyip pişman olup dönecek anlamına gelir. Ve özellikle beklentiniz varsa bir eski sevgilinin dönüşü olabilir. Ve evliyseniz eşinizle ilgili bir problem yaşamışsanız, bana şunu bunu yaptı dediğiniz, üzüldüğünüz bir şeyler olmuşsa bunun telafisi yapılacak. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şekilde ilişkilerde üstünüze düşüleceği, değerinizin bilineceği, kıymetinizin bilineceği dönem olarak Ekim sonunu işaret etmiş kartlarınız. Çünkü üç kartınızı görüyor musunuz? Ama bir yara almışsınız. Bu kişi sizi bir üzmüş. Ee, kısaca e, onu söyleyeyim. Ve ikinci desteniz. Bu destenizden dört adet kart seçiyorum sizler için. Dışarıda yağmur yağıyor. Yağmurun sesi geliyor olabilir arkadaşlar videoya. Camı kapattığımda çok sıcak oldu. O yüzden tekrar açtım. İlk kartınız takip. Ne diyor? Yengeçler takip ediliyor. Yengeçlerin hayatı mercek altında diyor arkadaşlar. Bu da şu demek aslında. Gerçekten e, düşündüğünüzden daha fazla kişinin ilgisini çekiyorsunuz. Hem karşı cins olarak hem hemcinsleriniz tarafından e, bir şeyler merak ediliyor. Ya sizin ne yaptığınız, nereye gittiğiniz, özellikle varsa sosyal medya hesaplarınızdan daha fazla takip edilmesi. Ama bu normal zamanda da olabilir. Yani birilerinin ağzından laf almaya çalışıyor olabilirler ya da ilgisizmiş gibi görünerek e, yine sizi gözetliyor olabilirler. Bu tarz durumlar olabilir. Evet, bazı yerlerde bir takım yalanlar açığa çıkabilir. Bazı insanların kurnazlıklarını öğrenebilirsiniz. Yani sırf şöyle olmasın diye bunu yapmış ya da sırf duyulmasın diye bize bu, bu şekilde yalan söylemiş dediğiniz bir şeyin Ekim'in özellikle ilk iki haftası içerisinde duyulacağını görüyorum arkadaşlar. Öğreneceksiniz. Ee, yani kim ne yaptıysa açığa çıkacak kısaca. Evet ve bir sıkıntınızın son bulmasından bahsediyor arkadaşlar. Strese girdim, günlerce üzüldüm belki dediğiniz bir şey. Hatta buna şunu, şunu da söyleyebilirsiniz. Ya ben buna üzülüyordum ama neden üzülmüşüm ki? Hatta bazı şeylerin hayrınıza olduğunu fark etmek. Yani bazı sıkıntılar bizim gelişmemiz, ders almamız, ilerlememiz içindir arkadaşlar. Şimdi bazı şeylerde E, o konfor alanından çıkmak değil de o konfor alanından çıkmamızı sağlıyor bazı sıkıntılar. İşte sizin için tam da böyle olmuş. İyi ki de bu sıkıntıyı yaşamışım. İyi ki de böyle olmuş da ben şimdi bugünkü halime dönüşmüşüm dedirtecek kadar o sıkıntının geçişiyle e, size katkılarıyla beraber ilerlemek diyorum. Ve son kartınız Ekim sonlarında lütfen sağlığınıza dikkat edin diyor. Ee, birazcık daha belki e, önemsemediğiniz durumlar var mı? Yani işte sürekli ertelediğiniz hastane randevularınız veya aman önemli değil sonra bakarız dediğiniz. Ee, burada evet bir şeyleri ertelemeyin diyor arkadaşlar. Ee, çünkü gerçekten bazı e, ufak tefek, yani büyük bir rahatsızlığın ortaya çıkışından bahsetmiyorum ama ufak tefek de olsa sorunlar olabilir sağlıkla ilgili konularda. Evet. Üçüncü destenizi de yayıyoruz. Buradan da dört adet kart seçeceğim yine sizin için. Hadi bu kartınız da geldi. Onu da alalım. Ve son kartınız. İlk kartımız düşmanlık arkadaşlar. Biraz haset insanlar, yani fesat diyeceğim, insanlar çevrenizde çoğalabilir. Yani bunu fark edebilirsiniz. Belki hep o kadarlardı da bu kadar, bakın şu olur. Bazen insanlar zaten kıskançtır ama sizi kendine o an için rakip görmemiştir ya da tehdit olarak algılamamıştır. O yüzden sizi kendine düşman olarak bellemez. Fakat bir bakar ki siz ilerliyorsunuz, siz değişiyorsunuz, dönüşüyorsunuz. Onun için artık bir tehdit oluşturmaya başladınız diye algılar ve size karşı o düşmanlık enerjisini dönüştürmeye başlar. İşte burada böyle bir şey var sanki. Yani diyor sizin aslında o kişinin gözünde böyle düşman gibi olmanızın sebebi tamamen sizin ilerliyor, yol alıyor olmanızı çekememesi diyebilirim. Evet, ikinci kartınız bir şeyleri zamana bırakabilirsiniz diyor arkadaşlar. Yani daha doğrusu bir anda enerjinizi oradan çekip diyorsunuz ki tamam ben zaten elimden geleni yaptım. Artık zamana bırakıyorum, oluruna bırakıyorum. Evet, gerçekten de bazen bunu yapmak gerekir. Siz de zaten bunu yapacaksınız arkadaşlar. Çünkü bazı şeylerin gerçekten zamana bırakılması gerekir. Ee, burada da gerçekten bunu yaptığınız zaman bir rahatlama da hissedeceksiniz. Ve inanın her şey yoluna da girecek zaten. E, zamanında neden bu kadar çok üstüne düştüm diyebilirsiniz hatta. Ve bir dileğin gerçekleşmesi. Ekim'in üçüncü haftası, bakın şunu söylüyorum. İlk destenizde de çıkmıştı. Şu an kartların arasında kaybolmuş şu dest, şu kartınızda. Burada şu var. Orada da bir ım, kutlama demiştim, bir şey var. Hatta sizin hayatınızda gerçekleşebilecek bir şeye sevinmek de olabilir. Ya burada da aynı şeyden bahsediyor. Ekim'in üçüncü haftası sanki sizin için çok güzel geçecek bir hafta olarak söyleyebilirim arkadaşlar. Ya tabii ki her şeyin mükemmel olmasını beklemeyin ama hayatınızın bir şeyinin yoluna girmesi bütün enerjinize yansıyabilir. Burada çok istediğiniz bir şeyin gerçekleşmesiyle yaşayacağınız bir rahatlama olacağını görüyorum. Bir dileğiniz kabul olacak açıkçası ve bundan Rahatlamak, bunun rahatlığı, bunun sevinci diyebilirim. Ve son kartınızda vazgeçmek arkadaşlar. Bir şeyleri böyle diyorum ya, yengeçlerde şu olmuş sanki Ekim ayında. Bir konuda ısrar etmekten vazgeçmek artık. Yani olursa olur, olmazsa olmaz, vazgeçiyorum moduna geçmek. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Artık enerjinizi bağlamıyorsunuz yani. Bir şeyi artık istemiyor da olabilirsiniz. Çünkü diyorsunuz ki tamam uğraştım, çabaladım ama bazı şeylerde olmazsa olmaz. Hani bir anda vazgeçebilirsiniz. İstediğiniz bir şey, ya şu da olabilir, artık istemiyor da olabilirsiniz gerçekten bir şekilde. Ee, bunun vazgeçişi de olabilir. Zaten bunun enerjinize yansıması var. Bilmiyorum nedir ama hayatınızda bir vazgeçiş olacak gibi görünüyor sizin açınızdan. Ve üç deste, şey, üç kart seçeceğim bu destenizden. Evet, Ekim'in ilk haftası özellikle kendinizi önceliklendireceğinizi görüyorum. Kendinize değer vermek, kendinizle ilgilenmek, kişisel gelişiminize, öz bakımınıza ve kendinizi ilgilendiren konulara yönelmek, daha net sınırlar koyabilmek, kendi isteklerinizi ön planda tutabilmek arkadaşlar. Bunu yapacaksınız hayatınız için. Bunun da inanın size çok güzel katkıları olacak. Ve özellikle Ekim ortaları gibi gerçekten duygu patlamaları yaşayabilirsiniz. Bu konuda dikkatli olun arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Diyor ki burada siz gerçekten de bir noktada bir şeyleri böyle sinirlenmiş, üzülmüş ve içinize atmışsınız. Fakat diyor burada bir anda bir şeylere patlamanıza sebep olabilir. Zaten bir birikim var çünkü ve artık o kişinin yapacağı en ufak bir şey size batacaktır ya da yanlış anlayacaksınız. Yani basit bir şeyse bile artık daha bir tepki verebilirsiniz. Çünkü orada verilmemiş bir tepki var. İşte bu açığa çıkabilir. Evet, bir de Ekim sonunda evet gelip geçici durumlar, çok fazla gündem değişikliği gibi durumlar söz konusu olabilir. Enerjiniz birden fazla kez bölünebilir arkadaşlar. Ama burada çok da sizi ilgilendiren çok da önemli konular olduğunu görmüyorum açıkçası. Bunu da belirterek hemen son destenizi de yayalım. Bu desteden de üç kart seçeceğiz. Ve açılımımızı tamamlayacağız. İlk kartınız gizlenmek. Ekim başında özellikle bir şeyleri çok fazla anlatmama, özel hayatı daha özel tutma kararı alabilirsiniz ve bunu sadece Ekim başı için değil, bundan sonrası için böyle hissetmek diyebilirim arkadaşlar, böyle yapmak diyebilirim. Ee, bir gizlilik yaşayacaksınız kendi içinizde. Sanıyorum bir sütten ağzınız yandı, o yüzden yoğurdu üfleyerek yiyorsunuz diye algılıyorum ben bunu. Ve özellikle Ekim ortasında hazır olun. Birileri size karşı pişmanlık duygusu içinde olabilir. Birileri sizden özür dileyebilir. Neden? Bu kart aslında doğrudan özür dilemenin kartı değil. Fakat bir adalet gerçekleşiyor diyor. Size bir haksızlık yapılmış ve şimdi bunun farkına varılmış. Bu mahkeme gibi bir şey değil. Doğrudan vicdanla olan bir şey. O yüzden daha ilahi adalet olarak alıyorum ben bunu. O yüzden diyorum bunun pişmanlığının sözlerine ve davranışlarına yansımasını görebilirsiniz. Evet, çekip gitti ama dönüyor.
Evet, benim hakkımı yedi, işte benden fazla pay aldı mirasta ve mesela ama e, şimdi ondan çıktı, vicdan yapmaya başladı ve bana karşı tavırları değişti. İşte bunu yaşayabilirsiniz ama sonuç itibariyle hakkınız olan şey size geri dönüyor yani. Bunu söylüyor. Ve son kartınızda yorgun hissetmek. Ekim sonlarında bakın burada hastalık çıkmıştı. Ekim sonunda bir enerjiniz düşebilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani gerçekten Ekim'in özellikle ortalarında daha yüksek bir enerjidesiniz. Fakat Ekim sonlarında bir enerjinizde düşüş olabilir. Bu şu da demek aynı zamanda nazar ihtimaline karşı da dikkatli olun. Gerçekten Ekim sonlarında bir nazar etkisi olabilir. Çünkü bir hastalıkta da ciddi bir hastalık çıkmamıştı. Hani birinin nazar etkisi altında kalabilirsiniz ama tabii ki doğrudan nazar da olması gerekmiyor. Ee, belki çok fazla o koşuşturma yaşayacağınız bir dönem olabilir. Ondan dolayı da sağlığınızı ikinci plana atmış olabilirsiniz. Bünyeniz zayıf düşebilir. Burada e, dikkatli olun, kendinize bakın demiş, uyarı olarak alabilirsiniz bunu da. Son olarak bunları da söyleyerek bugün de Yengeç Burcu'nun tarot açılımını burada sonlandırıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.